Wall Street Journal duyurdu. Başkan Trump, İran'a yönelik saldırı planlarını onayladı. İsrail ordusundan ise az önce şok bir uyarı geldi. İran'ın Arak nükleer reaktörü çevresini tahliye edin. Yeni ve büyük bir saldırı an meselesi mi? İsrail-İran arasındaki savaş yedinci gününe girerken gerilimi zirveye taşıyan haberler peş peşe geliyor. Amerikan Wall Street Journal gazetesinin üst düzey bir yetkiliye dayandırdığı habere göre A B D Başkanı Donald Trump, İran'a yönelik kapsamlı bir saldırı planını onayladı. Ancak nihai emri vermeyi henüz bekletiyor. Gerekçe ise İran'ın geri adım atarak Washington'un taleplerine teslim olması ihtimali. Trump, çarşamba günü Washington, İran'a saldırmada İsrail'e katılır mı sorusuna yapabilirim de yapmayabilirim de diyerek kapıyı açık bırakmıştı. Hatta daha da ileri giderek A B D'nin İran'ın dini lideri Ali Hamaney'e suikast düzenlemesinin ihtimal dışı olmadığını öne sürmüş, Hamaney'in nerede saklandığını biliyoruz ancak şimdilik onu öldürmekle ilgilenmiyoruz demişti. Bu tehditlere İran'ın dini lideri Ayetullah Ali Hamaney'den yanıt gecikmedi. Hamaney, yayınladığı bir video mesajda Trump'ın teslim olma çağrılarını reddederek İran milleti dayatılan savaşa nasıl direndiyse dayatılan barışa da aynı kararlılıkla direnecektir. Bu millet baskıya asla boyun eğmeyecektir dedi. Hamaney, İsrail'e karşı yoğun bir cezalandırma operasyonu yürütme sözü de verdi. Ve en sıcak gelişme İsrail ordusu bu sabah on dokuz Haziran Perşembe erken saatlerde sosyal medya üzerinden çok kritik bir uyarı yayınladı. Halkı İran'ın Arak ağır su reaktörü çevresindeki bölgeyi tahliye etmeleri konusunda uyardı. Bu uyarı daha önceki saldırılarda olduğu gibi santralin kırmızı daire içine alınmış bir uydu görüntüsüyle yapıldı ve bölgeye yönelik yeni bir saldırının habercisi olarak yorumlandı. İsrail ordusu ayrıca Perşembe günkü ilk hava saldırılarının Tahran'ı ve İran'ın diğer bölgelerini hedef aldığını doğruladı. Bu saldırılara İran'dan anında karşılık geldi. İran, İsrail'e yeni bir füze salvosu ateşledi. İsrail'de halkın sığınaklara gitmesi istendi. Trump'ın saldırı planını onaylaması, Hamaney'in teslim olmayız resti ve İsrail'in İran'daki bir nükleer reaktörü doğrudan hedef alabileceğine dair uyarısı, gerilim hiç olmadığı kadar yüksek. Orta Doğu'da her an her şeyin olabileceği kritik saatler yaşanıyor. Dünya nefesini tutmuş, bölgedeki gelişmeleri izliyor.